Herkese merhaba. Bugün Instagram'da bir buton açtım. Hangi noodle'ı yemem gerekiyor şu an diye. Ve çoğunluk bunu seçti. O yüzden bugün bunu yiyoruz. Bu Kore'den gelmiş bir ramen. Instagram'dan bir butikten aldım. Onun sayfasını da şu an ekrana etiketlemiş bulunuyorum. Bunu deniyoruz. İki tanesini denedim. Onları Instagram ve TikTok'ta denemeli video şeklinde paylaşmıştım. Bunu da YouTube'da denemek istedim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız şimdiden kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp bana destek olmayı unutmayın. Şimdi bunun yapımına geçelim. Suyumu 550 mililitreye ayarladım. Kaynatıyorum. O sırada biz de noodle'ın paketini açalım. Görselden anladığım kadarıyla kaynar suya baharatlarıyla birlikte rameni ekleyeceğiz. Ve yaklaşık 4-5 dakika kadar kalacak. 550 mililitre suyla pişirmem gerekiyormuş. Diğerlerini yani çeviriden bakmaya uğraşmadım. <laughs> Rastgele yapacağım. İnşallah güzel olur. Şimdi ramenimizi açıyoruz. İlk defa yuvarlak şekilde çıktı. Daha önce iki parça şeklinde çıkan da olmuştu. Bunu ilk kez görüyorum. Aa, gerçi tabaklı olan da bu şekildeydi ama böyle paketten ilk defa görüyorum çıktığını. Tabii ki ziyan etmiyoruz. Burada da ikisi de toz baharat. Daha önce tattığım ramenlerde, Kore ramenlerinde acı baharatı genelde sıvı şekilde oluyordu ve çok acı oluyordu. Böyle neredeyse kimyasal derecede bir acı tadı geliyordu. O yüzden bunu çok merak ediyorum. Bu normal çeşnisi anladığım kadarıyla. Bunu ekliyorum. Tavuk baharatı gibi kokuyor. Aşina olduğumuz bir koku açıkçası. Bu şekilde baharatlar var. Taze soğan görüyorum sanırım. Garip garip şeyler. Bu tarz şeyler çok ilgimi çeker benim. O yüzden çok mutlu etti. Size biraz yakın çekimle yapmak istiyorum. Şu an kokusu inanılmaz güzel geliyor. Umarım lezzeti de beni şaşırtmaz. Paketi kıpkırmızı olduğu için bir önceki denediğim, ama Instagram'da denedim, burada denemedim. Bir önceki denediğim ramen aşırı acıydı. Ve gerçekten böyle challenge yapılacak kadar acı bir ramendi. Onun gibi bir şey olacağını düşündüm. O acısı çok öne geçtiği için lezzetini çok fazla alamıyorsunuz o ramenlerde. Bunun da öyle olmasından korktum ama beni şaşırttı kokusu. Çok lezzetli kokuyor şu an. İçeriğini incelemek isteyenler için de şu şekilde paketini paylaşıyorum.
Bu arada size değinmek istediğim bir konu var. Bu tarz ürünlerde genelde helal sertifikası var mı yok mu diye çok fazla şüphe oluyor kafamızda. Ama bu satın aldığım sayfada helal sertifikalı ürünler alıyorsunuz. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Tekrar sayfayı buraya etiketliyorum. Ramenler dışında farklı atıştırmalıklar da satıyorlar. Ben bir tanesini denedim. O da aşırı lezzetliydi. O denediğim videoları da izlemek isterseniz Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bu bir çorbaymış aslında. Ben bunu bu şekilde düşünmemiştim. Şöyle çorba olduğu için kaşığımı bırakıyorum. Bir de chopsticklerimi koyuyorum. Şimdi tadıma geçelim. Çok heyecanlıyım. Masaya geldim denemek için. Tripodum sallanıyor. Çok hareket etmeden denemem lazım. Kokusu muazzam ötesi. Ben Türkiye'de var olan piyasadaki çoğu noodle markasını denedim. Obami denedim, Knorr denedim. Bu ismini unuttuğum bir noodle daha var. A101'lere de geliyor. Onu da daha A101'lere gelmeden çok çok önce denemiştim. Indomie zaten biliyorsunuz. Ondan sonra Knorr dedim, Obami dedim. Var da var yani. Bir sürü denedim. Şu anda bana kokusu Obami'nin pizza çeşnilisini anımsattı. Onu da deneme videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Tadına bakacağım. Çok aşırı heyecanlıyım ama bizim noodle'larımızdan daha farklı eriştesi, yani yapısı daha farklı, içeriklerinin de farklı olduğunu düşünüyorum. O kadar güzel ki. Şaka gibi ya. Ya ben bu sayfadan aldım, 2 ramen daha denedim. Ve her denediğimde diyorum ki tamam en güzeli bu. Ama bu en güzeli ya. Bu bambaşka bir şey. Dediğim gibi onların erişteleri de çok daha farklı. Daha böyle yumuşak ve lastik kıvamında. Daha farklı. Ay, o kadar üzgünüm ki bittiği için. Bir tane var bundan. İnşallah o kalan iki tanesi de bunun gibi güzeldir. Bu arada o ikisini de deneyeceğim. İkisini denemem için de takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar, nasıl biliyor musunuz? Böyle lezzetli bir çorba içiyorsunuz. O kadar kıvamında ki, baharatlar o kadar kıvamında ki gerçekten böyle acıyı çok seven bir insansanız ve acıyı böyle hani aşırı acı değil de hani böyle acı böyle ağzını ısırır ya sonradan vurur. O acıyı seviyorsanız bu gerçekten harika bir şey. Çıldırttı beni ya.
Ya şu an gerçekten video çekerken yemek beni çok rahatsız ediyor. Çünkü keyfini çıkara çıkara yemek istiyorum. Çorbasını da tek başına tadına bakacağım. Ama eriştesi çok iyi gidiyor şu an. Ah. Of. Biraz suyumdan alacağım. Çok yakmıyor ama. Noodle yerken su içmeyi çok seviyorum çünkü özellikle çok çok beğendiysem tadını böyle biraz su içip suyla midemi şişirip noodle bitene kadar karnımı tamamen doyurmak istiyorum. Yoksa gerçekten bunu tekrar bulamam yani. Of. Çorbasından alacağım. Ya bu var ya her Türk'ün damak tadına hitap edebilecek bir çorba. Gerçekten şaka yapmıyorum. Of ya belki de gerçekten belki de bu zamana kadar o kadar çok noodle denedim ki belki bu denediklerimin en iyisi diyebilirim şu an. Çok iyi. Burnum akıyor bir yandan da. Şöyle biraz da yakından göstermek istedim. O kadar güzel ki. Şimdi gördüğünüz gibi eriştesi evet çok benziyor ama böyle ya sanki hani pirinç unuyla yapılmış gibi, bilmiyorum, hani pirinç keklerinde o saydamlık var ya, biraz saydam bir görüntüsü var bana kalırsa. Ben öyle düşünüyorum. Obami'nin yeni çıkarttığı pizza çeşnisine aşırı benziyor. Yani ben o diye hatırlıyorum. Tekrar videomu açar izlerim. Çünkü paketlemesi bu şekildeydi. Aynı içinden bu şekilde baharatlar, taze sebze çıkıyordu. Yani Obami'nin pizza çeşnilisine çok benziyor bence. Yani birebir tabii ki değil asla ama mantık aynı mantık. Lezzet aynı diyemem ama çok benziyorlar. Bakın şöyle yeşillik var. Ispanak galiba. Mantar da vardı. Havuç var gördüğüm kadarıyla. Şöyle ufak bir mantar var. Koreliler bunları nasıl tutuyor ya? Evet, mantar. Mantar gibi geldi yani. Şimdi ben noodle'ımı yerken biraz dizi izlemek istiyorum.
Ya o kadar güzel ki neyse. Gerçekten abartmıyorum. Asla abartmıyorum. Bu size tamamen önerim. Bunu aldığım sayfayı bırakıyorum. Aşağıya açıklama kısmına da bırakıyorum link şeklinde. Elixir Butik'ten bunlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca bahsettiğim Obami Noodle'ın da linkini aşağıya ekleyeceğim. Hani belki onu da denemek istersiniz farklı bir lezzet tatmak adına. Onun da linkini bırakacağım. Ama ikisi asla aynı değil. Sadece mantık olarak aynı, baharat çeşnisi olarak. Yanına kuru sebze koyması açısından aynı mantık. O yüzden ben biraz benzettim. Onu da deneyebilirsiniz. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone olmadıysanız da şu an hemen aşağıdan abone olup yorum yapıp bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.